26 Haziran Cumartesi günü İstanbul'da yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerleyiz. Görüntüye gelen 1 numaralı Anadolu Ceylan'ı Sadık Yıldız'la çalıştı. 24 Haziran tarihinde sprint yaptı Safkan, 400'ü 23.7 oldu yapmış olduğu bu sprintinde. 2 numaralı Bordocu Özgür Gönültaş'la çalıştı. 24 Haziran'da 637.3, 400'ü 24.3 oldu. İç pistteydi Tay. 3 numaralı Chain of Destiny iç pistte çalıştı. Dıştaki Tay Hacı Demir'le 24 Haziran'da 637.3, 400'ü 25'lik bir galop sergiledi. 4 numarada Bird Rose Sadık Kurt'la 24 Haziran'da iç pistteydi. 636.4, 400'ü 24'lük bir galop sergiledi. 5 numarada Lovely Bonita iç kulvardaki safkan iç pistte çalıştı. Sefer Demir'le 24 Haziran'da 637.3 oldu. 400'ü ise 25. 6 numarada My Sunflower Berkant Gökçe idaresinde 24 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 24.7 oldu. İç pistteydi. 7 numarada Santoroni Ankara'da çalıştı Butay. Harun Çanakçı vardı üzerinde 24 Haziran'da 637.7, 400'ü 24.7'lik bir galop sergiledi. 8 numarada Scarlett iç pistte çalışan taylardan Sefer Demir vardı üzerinde 23 Haziran tarihinde 638.3, 400'ü ise 24'lük bir galop yaptı. 9 numarada Seriday Ankara'da çalıştı Safkan Vedat Abiş'le 21 Haziran'da 1000'ini 1.03.7, 400'ü ise 24.8'lik bir galop yaptı. 1 numarada Keşiftay Ömer Yalçınkaya ile 24 Haziran'da 639.8, 400'ü ise 26.2'lik bir galop yaptı. İç pistte çalışmıştı. 2 numarada Leonidas Güven Gökçe ile 24 Haziran'da 643, 400'ü 27.8'lik bir galop sergiledi.
3 numaralı Nal Dökenli İzmir'de çalıştı Tay. Cuma Akkılıç'ta 23 Haziran'da 643,5, 400'ü 29'luk bir galop yaptı. 4 numaralı Mavi Deniz Adem Aslan'la 24 Haziran tarihinde 639, 400 ise 25.7'lik bir galop sergiledi. 5 numaralı Sarnıçkaya iç pistteydi. Kaan Sarı vardı üzerinde. 24 Haziran'da 1000'ini 1.08.7, 400 ise 27'lik bir galop yaptı. 1 numaralı Gold Medal öndeki Al Safkan Berkant Gökçe ile 24 Haziran'da 636.5, 400'ü 23.4'lük bir iş sergiledi. 2 numaralı Honeymoon görüntüde Ramazan Arslan'la 25 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 23.3, son 200'ü ise 11.5 oldu. 3 numarada Özgür Kızım görüntüde Ankara'da çalıştı Sadık Altay'la 24 Haziran'da 638.4 oldu, 400'ü 25. 4 numaralı Pele and Dido ekranda Kır Safkan iç pistte çalıştı Adem Aslan'la 24 Haziran tarihinde 637.8, 400'ü 24.4 oldu. 5 numaralı Queen of Street iç pistte çalıştı Tay Gökhan Gökçe ile 24 Haziran'da 636.7, 400'ü 24.7'lik işler yaptı. 6 numarada Sesente Yuno görüntüde Akın Coşkan'la 24 Haziran'da sprint yaptı Tay. 400'ü 22.6 oldu bu yapmış olduğu sprintinde. 7 numarada Wind of Love görüntüde Bahattin Akbulut'la çalıştı. 24 Haziran'da 635.3, 400'ü ise 22.6 oldu. 8 numarada Wonder Girl iç pistte çalıştı. Güven Gökçe vardı üzerinde. 24 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 23.8 oldu. 9 numarada Zıma Blue görüntüye geliyor. Hasan Yıldırım'la Ankara pistinde çalıştı. 24 Haziran'da 636.9 oldu. 400'ü 24.
1 numarada Alihan görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı. Sadık Kurt'la 24 Haziran'da 638.3, 400'ü ise 24'lük bir galop sergiledi. 2 numarada Arda Şah Servet Ceylan'la 24 Haziran'da 638 oldu. 400'ü ise 24.7'lik bir galop sergiledi. Ankara pistinde Arda Şah. 3 numarada Hasafet Ankara'da çalışan isimlerden Orhan Akgönül'le 24 Haziran'da 638.4, 400'ü 25.5'luk bir galop sergiledi. 4 numarada Kuzey Kafkasyalı Ankara'da çalıştı. Dıştaki safkan Onur Bolat vardı üzerinde 21 Haziran'da 1000'ini 1.02, 400'ü 24.2'lik bir galop yaptı. 5 numarada Ritim Divine ekranda İbrahim Kaya ile çalıştı safkan. İç pistte 23 Haziran'da 800'ü 49.5 oldu, 400'ü 25. Ritim Divine bu yapmış olduğu işiyle ekranda. 6 numarada Şarpa Ankara'da çalıştı. Kırsafkan Mehmet Çelik vardı üzerinde 21 Haziran'da 1200'ü 1.17.5, 1000'ini 1.04, 400'ü ise 25.2'lik bir galop sergiledi. 8 numarada Vernazza Kadir Baltacı ile Ankara'da çalıştı. 23 Haziran'da 637.5, 400'ü 24.2'lik bir galop sergiledi. 9 numarada Yamanlar Bey'i iç pistte çalıştı safkan Mustafa Gündüzeri ile 24 Haziran'da 637.6 oldu, 400'ü ise 24. 1 numarada Ambargo Birol Şengel'le 25 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 24.5, 200'ü ise 12 oldu. İç pistteydi Tay. 2 numarada Black Trouble Ersin Gökçe ile çalıştı. 20 Haziran'da 1400'ü 1.35.6, 1000'ini 1.06.8, 400'ü ise 25'lik bir galop yaptı. İzmir'deydi safkan. 3 numarada Kegner Bora Serinkaya ile Ankara'da galop yaptı. 22 Haziran tarihinde 637.7, 400'ü 23.9 oldu. 4 numarada Ezer Geçer iç pistte çalışan isimlerden Mevlüt Kurt'la 24 Haziran'da 635.8, 400'ü 23.7'lik bir iş sergiledi.
5 numarada Gaspodin Sadık Kurt idaresinde 24 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 24.4 oldu bu yapmış olduğu sprintinde. 6 numarada Key of Magic Apranti Mehmet Kaya ile çalıştığı iç pistte önde izlediğiniz safkan 24 Haziran'da 600'ü 37.6, 400'ü 25'lik bir iş sergiledi. 7 numarada King of İstanbul Güven Gökçe ile 24 Haziran'da 638, 400'ü 24'lük bir galop yaptı görüntüdeki safkan. 8 numarada Koca Alp Halil Köse ile Ankara'da çalıştı. 24 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 23 oldu yapmış olduğu sprintinde. 9 numarada Light the Stars ekranda iç pistte çalıştı. Al Safkan Özgür Gönültaş'ta 24 Haziran'da 852.6, 400'ü 24.6'lık bir galop sergiledi. 10 numarada Light Coin iç pistte çalıştı. Cuma Altunbaş'ta 24 Haziran'da 850.2 oldu. 400'ü 24.6. 11 numarada Lucky Justin İzmir pistindeydi. Onur Öz'le 23 Haziran'da 851.5, 400'ü 25.2'lik bir galop yaptı. 12 numarada Ontario ekranda iç pistte çalıştı. Berkant Gökçe ile 23 Haziran'da 1000'ini 1.03.7, 400'ünü ise 26.5'luk bir iş sergiledi. 13 numaralı Regatless Çağdaş Beyaz Toprak'la 21 Haziran'da 1000'ini 1.02, 400'ü ise 24.2'lik bir galop yaptı. İçteki safkandı. 14 numarada Sea Breeze görüntüye geliyor. Sedat Çiftçi ile 24 Haziran tarihinde çalıştı safkan. İç pistteydi. 850.7 oldu. 400'ü 24.5. 15 numarada Think Positive ekranda Hasan Er Yılmaz'la Ankara'da çalıştı. 21 Haziran'da 1000'ini 1.05.3, 400'ü ise 25.3'lük bir galop yaptı. 16 numarada Vincitore görüntüye geliyor. Bariyere daha yakın olan safkan Mevlüt Kurt'la iç pistte çalıştı. 24 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 22 oldu.
17 numarada Chaotic iç pistte çalıştı Özgür Gönültaş'ta 24 Haziran'da 849.3 oldu. 400'ü ise 24.3. 18 numarada Sudoku Mehmet Şakir'le Ankara'da çalıştı. 24 Haziran'da 640.4 oldu. 400'ü ise 26.2. Evet, geldik büyük koşuya. Gazi koşusunda start alacak olan taylara geçiyoruz. 1 numaralı Anadolu Aslanı Metehan Kılınç'la Ankara'da çalıştı 24 Haziran'da 636.7, 400'ü 23.9 oldu görüntüdeki tayın. 3 numaralı Burgaz yine Ankara'da çalışanlardan Ahmet Çelik vardı üzerinde 20 Haziran tarihinde 1200'ü 1.16.6, 1000'ini 1.02.8, 400'ü ise 25.3'lük bir galop yaptı. İç pistteydi Burgaz. 4 numarada Fiero Mio iç pistte çalıştı Mehmet Demir'le 24 Haziran'da 853.7 oldu, 400'ü ise 25. 5 numarada Giant Dream ekranda, bu safkanda yine iç pistteydi. Mustafa Çiçek vardı üzerinde 23 Haziran tarihinde 850.2, 400'ü ise 24.7'lik bir galop sergiledi Giant Dream. 6 numarada Gülüm Osman Ankara'da çalıştı Tay Bünyamin Polat vardı üzerinde 24 Haziran'da 849.7, 400'ü 24.5'luk bir galop yaptı. 7 numarada Just Unique arkadaki safkan Apranti Mehmet Kaya ile 24 Haziran'da 637.5, 400'ü ise 24.5'luk bir galop yaptı. Arkadaki safkandı 7 numarada Just Unique. 8 numarada Kafkas Bey'i Cuma Altunbaş'ta iç pistte çalıştı. 24 Haziran tarihinde 638.6, 400'ü ise 24.6'lık bir galop yaptı. 9 numarada King Jackson Mertcan Çelik'le İzmir pistinde 20 Haziran'da 1400'ü 1.31.5, 1000'ini 1.04.2, 400'ü 25.4'lük bir galop yaptı. 10 numarada Malkoçhan Ankara'da çalıştı. Cihan Yıldırım'la 24 Haziran'da 638.4 oldu. 400'ü 24.7. 11 numaralı Mamba Forever Musa Özçelik'le iç pistte 22 Haziran'da 848.8, 400'ü 24.5'luk bir galop yaptı.
12 numarada Megaloman Yasin Demirkıran vardı üzerinde. İç pistteydi Kır Safkan 24 Haziran'da 636.8, 400 ise 24'lük bir galop yaptı. 13 numarada Overlord dıştaki al safkan Tolga Yıldız da 24 Haziran'da iç pistte 851, 400 ise 24.8'lik bir galop yaptı Overlord dıştaki safkan. 14 numarada Real Runner Hacı Demir idaresinde iç pistteydi. 24 Haziran tarihinde 636.2, 400 ise 23.8'lik bir galop sergiledi Real Runner. 15 numarada Red Luck iç pistte çalışanlardan Ufuk Bilik vardı üzerinde. 24 Haziran'da 600'ü 38.6, 400'ü 25.6'lık işler yaptı Red Luck. 16 numarada Runner of Darkness görüntüde Vahdettin Kaplan'la piste çıkmıştı. İç pistte 24 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 25.8 oldu. 17 numarada Skyline içteki kır safkan Bünyamin Polat'la Ankara pistinde 24 Haziran'da 637.6, 400'ü ise 24.5'luk bir galop yaptı. 18 numarada Strong Legs iç pistte çalıştı. Arkadaki safkan Sadık Yıldız vardı üzerinde 24 Haziran tarihinde 637.6, 400'ü ise 25'lik bir galop yaptı. 19 numarada Turgutlu Efes'i iç pistteydi. Ömer Ceviz de 24 Haziran'da 851.2, 400'ü ise 25'lik bir galop yaptı. 20 numarada Villager Song görüntüye geliyor. Öndeki safkan Hacı Demir'le 24 Haziran'da iç pistte 637.3, 400 ise 24.6'lık bir galop yaptı. 21 numarada İllüzyon Mehmetçik Aydoğdu idaresinde 24 Haziran'da 638, 425'lik bir galop yaptı. İç pistte çalışmıştı görüntüdeki tay. 3 numarada Direct Win İbrahim Kaya ile 24 Haziran'da 635.5, 400 ise 22.5'luk bir galop yaptı. 3 numarada Direct Win. 4 numarada Flashing Girl Uğur Demir'le Ankara'da piste çıkmıştı. 24 Haziran'da 851.3, 400 ise 25.2'lik bir galop yaptı Flashing Girl.
5 numarada Fresh Yourself ekranda iç pistteydi. Ömer Ceviz'le 24 Haziran'da 800'ü 50.2, 400'ü ise 24'lük bir galop yaptı. 6 numarada Hafo Müslüm Örtünç'le 24 Haziran'da 850, 400'ü 24.6'lık bir galop sergiledi. 7 numarada Lucky Foot öndeki safkan Ankara pistinde Vedat Abiş'le 21 Haziran'da 850.3, 400'ü 24.7'lik bir galop yaptı. 8 numarada Luna Lovegood Onur Bolat'la Ankara pistinde 21 Haziran'da 1000'ini 1.02.5, 400'ünü ise 24.6'lık bir galop yaptı. 9 numarada Malamoya ekranda arkadaki safkan Metehan Kılınç da 24 Haziran'da 636.2, 400'ü 23.6'lık bir galop yaptı. Ankara pistinde çalışmıştı. 10 numarada Prior Muhittin Korkmaz'la Ankara'da 24 Haziran'da 638.2, 400'ü 24.7'lik bir galop yaptı. 11 numarada Sensizm ekranda Mevlüt Kurt'la 25 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 23.8, 200'ü ise 11.8 oldu. Sensizm isimli safkanın iç pistteydi tay. 1 numarada Aslan Soylu Sedat Çiftçi ile 24 Haziran'da iç pistte çalıştı. 856.2, 400'ü 27 oldu görüntüdeki Aslan Soylu'nun. 2 numarada Balalayka ekranda Bektaş Sav'la 24 Haziran tarihinde 643.4, 400 ise 28'lik bir galop yaptı. İç pistte çalışmıştı. 6 numarada Kara Mustafa dıştaki safkan Sadık Yıldız'la 24 Haziran tarihinde 642.4, 400 ise 28'lik bir galop yaptı. 7 numarada Mehmet Zade Alaaddin Küründük'le İzmir'de 23 Haziran'da 600'ü 42.7, 400'ü 29.2'lik bir iş sergiledi. 8 numarada oğlum Serkan Ozan Bulut'la 20 Haziran'da Ankara'da çalıştı. Birini 1.09.5, 400'ü ise 27.5'luk işler yaptı oğlum Serkan.
9 numarada Sakal Aydın iç pistte çalıştı. Ramazan Arslan'la 25 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 27.5, 200'ü ise 13.7 oldu yapmış olduğu sprintinde. 10 numarada Yeltay Ankara'da iç pistteydi. Hüseyin Kaya vardı üzerinde. 24 Haziran'da 1000'ini 1.17, 400'ü ise 31'lik bir galop yaptı Yeltay. 11 numarada Yetim Ahmet Ankara'da çalışanlardan Bora Serinkaya ile 24 Haziran'da 855.5, 400'ü 27.6'lık bir galop yaptı. 12 numarada Yollar Az Ankara'da çalıştı Aykut Kılıç'la 24 Haziran'da 643.8, 400'ü 28.5 oldu yapmış olduğu işinde. 2 numarada Bird Nest Hasan Er Yılmaz da 24 Haziran'da 639, 400 ise 25.7'lik bir galop sergiledi. 4 numarada Deep of the Wind ekranda Mehmetçik Aydoğdu ile çalıştı. İstanbul'da iç pistte 24 Haziran'da 638 oldu, 400 ise 24. 5 numarada Fearless Lady Ömer Ceviz'le iç pistte çalıştı. 24 Haziran'da 800'ü 50.3 oldu, 400'ü ise 23.3. 6 numarada Heart of Hüsne ekranda Mert Mendirme ile Ankara'da sprint yaptı. 24 Haziran tarihinde 400'ü 26.8 oldu. 9 numarada Light of Darkness Mehmet Gündüz'le 25 Haziran'da İstanbul'da kenter bir iş sergiledi. Görüntüdeki Light of Darkness iç pistteydi. 10 numaralı Mandalorian Müslüm Örtünç'le Ankara'da çalıştı. 24 Haziran'da 849.7, 400 ise 24.4'lük bir galop sergiledi. 11 numaralı Melinam Cengiz Aydoğan'la 24 Haziran'da 638.7, 400'ü 24.8'lik bir galop sergiledi. Ankara'da çalışmıştı Melinam. 12 numarada Passion Runner iç pistteydi. Safkan Adem Aslan vardı üzerinde. 24 Haziran tarihinde 638.2, 400'ü 24.7'lik bir galop yaptı.
13 numaralı Pür Dikkat Ankara'da çalıştı Tay Çağdaş Beyaz Toprak'la 24 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 25.4 oldu. 14 numaralı Rose Queen Ankara'da çalıştı. Ortadaki safkan Harun Çanakçı ile 24 Haziran'da 638.2, 400'ü ise 25.2'lik bir galop sergiledi Rose Queen. Evet, böylece İdman Pisti programımızın da sonuna gelmiş olduk. 26 Haziran Cumartesi günü İstanbul Veliefendi Hipodromu tarihi günlerinden birisini daha yaşayacak. Programda 9 koşu bulunuyor. İlk koşu saatler 14.30'u gösterdiğinde başlayacak. Günün en önemli yarışı Türk Atçılığın derbisi ise saatler 17.15'i gösterdiğinde günün 6. koşusu olarak ekranlara gelecek. Tüm yarış severlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.